Merhaba arkadaşlar, ben Hasan ve Minecraft Survival'a devam ediyoruz. Evet. Bu bölümki planımı daha belirlemedim. Belki lab pack'imizi yapmaktandır çünkü iyi bir haberim var. Gerekli itemları yaptım. Evet, doğru duydunuz, yaptım. Ve elimde tam 31 tane copper var, yani copper'ımız bol şu an. Ama hala bence sayısı az. İşte abi 60 sweet'imiz burada. Backpack nerede? Ha, backpack de buradaydı. Backpack ha. Ve artı tane daha lapis lazuli bloğu yapacak kadar topladım. Konuşmak pek bana göre değilmiş. Neyse. Ve backpack. Aa, bu niye böyle geldi ki?
Müzik çalıyor.
Niye böyle geldi bana? Bunun böyle gelmemesi gerekirdi. Neyse. Bunu şarj edeyim o zaman. Aa, bu bölüm kısa bir bölüm olacak. Şaka şaka. Bildiğimiz bölümlerden olacak. Ah. Aa, niye öyle oluyor? Nasıl düzgün yürüyeceğim? Aha. Yok, yaprak istemiyorum ben ya. Jetpack sıçrayış yapmak da zormuş. Biraz kum toplayayım. Nasıl olsa 2 dakikada toplarız kumu.
Eve gidelim. Uçuyorum, uçuyorum. Yaşasın uçuyorum, uçuyorum. Yeah! Allah. Buradan düşersem. Oh. Kurtuldum. Benim yünüm falan nerede? Tamam. Uyumak istiyorum. Mışıl mışıl. Çünkü çok canım sıkılıyor. Ve solar panellerimiz
Çok zor kurtuldum. Köpekle savaşa girmiş.
enerji üretmiyor. Gecelerin biliyorsunuz. Geceleyin. Şimdi yatağı nereye koyabilirim ki ya? Arkadaş yatağı yapacak yatağı koyacak yer yok ya. Şöyle kendime bir oda kazayım. Tamam şöyle. Şöyle koy. Kore'nin hatırlıyor musun? Meşale koy diyordum ben hep.
Evet.
<laughs>
Şimdi biraz provoke.
Kime proluk yaptın?
Kendi kendine.
Kendi kendine proluk yapan bir insan görebilirsiniz belki, adı Koran. Bize bunu şarj etmek için ne lazım olabilir? Ne olur az önce gördüğüm gibi. Ha, MFSU lazım bize. Ve Advanced Machine Block, MFE, MFE de böyle. Enerji kristal için elmas. Elmas da yani o kadar bulunması kolay bir şey değil. Hatta hiç kolay değil bulunması. O yüzden ben bunu sıradaki videoda yapıp geleceğim. Scrap box mu? Bu ne? Bu ne oluyor scrap box? Neyse. Baba yapımını hepimiz biliyoruzdur yani. Scrap. Scrap nasıl yapılır?
Neyse. O yüzden bu bir yani bilgilendirme videosu. Ben her şeyi yapıp geleceğim. Ve bunların hiçbiri game mode'dan alınma olmayacak. Yani dikkate alın, game mode'dan alınma olmayacak. Çünkü hiçbir şeyimi ben game mode'dan almadım, almayacağım da. Yani dikkat edin, almayacağım da. Ve sıradaki videoda MPSU'yu göreceksiniz ki game mode'dan aldığımı sanacaksınız. Bunu biliyorum. Ama game mode'dan almayacağım. Bunu bilin yeter. Yani game mode 1 yapıp yaratıcılık moduna geçip almayacağım. Eğer böyle düşünen varsa çok yanılıyor. Gerçekten çok yanılıyor. Ah örümcek ah. İşte burada söz edilmiyor arkadaşlar. Nereye koysam, şöyle yapsam ne oluyor acaba? Yok, bir şey olmuyor. Neyse, solar paneller enerji vermiyor. Tamam, yatalım uyuyalım. <clears throat> Ben gene de kılıcımı hazır tutayım. Mağaradan geliyor olabilir o ses.
Copper buldum.
Tamam. Kendime skinim var ama skin takmadım ben kendime. Oh, jetpack yardım eder. <clears throat> Jetpack yardım etti bana gene. Teşekkürler jetpack. Bunlar ne? Niye böyle oluyor? Bir çözüm bulan varsa söylesin ya. Çok gıcığıma gidiyor artık. Kiri düzeltmiştim ki aniden böyle oldu. Bir lütfen yardım etsin. Çok sinirimi bozmaya başladı. <clears throat> Bu ne ya? Bu ne? Ne acaba ya? Industrial Craft Generator mı? Neyse. Devam edelim. Bu videoda bunu yapacağım. <laughs> Şaka yapıyorum, onu yapmayacağım. Evi patlatacağım. Induction Furnace. Burada bir makine vardı, o nerede ki? Nükleer.
Buradaki bal kabaklarını kim koyuyor, beni korkutuyor.
Ben de. Ve solar panel yapmayı düşünüyorum.
Solar panel. Bir tane daha solar panel yapmayı düşünüyorum. Bir elektronik circuit lazım. Ama öf, kafam karıştı benim ya. Nasıl yapıyorduk biz onu? Ne yapacaktık unuttum bak ya. Ha, solar panel. Elektronik circuit yapacağız. O da bakalım nerede? Kullanıldığı yerleri nasıl yapıldığını soruyorum ben. Ben en kolay yerinden gideceğim tabi buradan. Copper cable'da yapması o kadar da zor değil yani. Copper cable çok kolay yapılan bir şey gibi hatırlıyorum. Ama copper ve rubber ya da rubber copper. Ama ben böyle yapacağım. Zaten iki şekilde de fark etmiyor. Sadece copper'ımız biraz daha az gidiyor ama rubber'ımız çok gidiyor. O beni sinir etti işte. Ama gücü aktarabiliyordu gibi hatırlıyorum. Şöyle yapıyorduk. Sonra buraları böyle ve evet. Şöyle Minecraft'ta görüntülü nerede nasıl, nerede ne işe yaradı olsaydı daha iyi olabilirdi ama neyse artık. Şimdi arkadaşlar size veda etmek zorundayım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenmediyseniz yani sizi zorlamıyorum illa beğeneceksiniz diye. Ama yani dilediğiniz gibi beğenin, sevinin. Yani ben sizi üzme taraftarı değilim. Ben size video verme taraftarıyım. Hoppa hoppa. Ve tamam.
Video çekeyim mi ben artık?
Şu camdanı kullanmazsak. Tamam. Öyleyse şunu da kırıyorum. Ki neyse arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın herkese.